Biraz geri, biraz geri, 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 geri.
Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, ilçemizin çok kıymetli protokolü, sevgili Pazaryeri halkı, çok kıymetli gençlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri, Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlama törenlerimize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Temeli on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Gazi Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanmış, çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilmez kaynağımız olan milli iradenin yapılması, yaşatılması için hepimize ve özellikle de Atatürk'ün on dokuz Mayıs'a armağan ettiği siz gençlere büyük görevler düşmektedir. Sevgili gençler, binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerle kurulan Türkiye Cumhuriyeti sizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluğunuz olmalıdır. Sevgili gençler, unutmayınız ki sizler Atatürk'ün eserlerinin, eserlerinin temel taşısınız. Her on dokuz Mayıs'ta Samsun'dan Ankara'ya elden ele koşturulan bayrağımız rengini siz asil Türk evladının damarlarındaki asil kandan almaktadır. Kıymetli gençlerimiz, siz çocuğunu beşiğine bırakıp cepheye koşan, çocuğum anasız babasız büyür ama vatansız olamaz diyen Nene Hatunsunuz. Orduyla savaş meydanlarında çarpışan Kara Fatma'sınız. Siz askere dualarla, tekbirlerle, davul zurnayla gidensiniz.
Evleneceği zaman askerliğini yapmış mı diye sorguya çekilensiniz. Ana ve babasına hürmette kusur etmeyen, yaşlıların elini öpüp hayır dualarını alansınız. Siz Oğuz Kağan, Mete Han, Bumin Kağan, Tuğrul ve Çağrı Bey'in izinden giden, Alparslan'ın fethettiği, Kılıç Arslan'ın savunduğu Anadolu topraklarının günümüzdeki sahibisiniz. Siz Osman Bey, Fatih Sultan Mehmet, Genç Osman ve Abdülhamit Han'ın torunusunuz. Siz beş bin yıllık tarihin mirasçısı, dünya tarihine yön veren bir ulusun evladısınız. Siz Hazreti Peygamber'in duasına mazhar olmuş ordunun günümüzdeki temsilcisiniz. Birinci Dünya Savaşı'nda üç kıta, yedi düvele denizde kahramanca savaşan, mazlumların hamisi, zalimlerin korkulu rüyası, Müslüman Türk milletinin evladısınız. Sözde değil, bu özde duygularla Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını bu vatan için canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizi rahmet, minnet ve saygıyla anıyor. Siz gençlerimizin bayramını kutluyorum. Arz ederim.
Dostların sevindiği, düşmanın keder günü. Genç bir kutup yıldızı parladı karanlıkta, yol gösterdi millete, bırakmadı zorlukta. Özgürlüğün sevdası yakıp dururken onu, dehası cesareti getirdi mutlu sonu. Yeniden hayat verdi yorulmuş bedenlere, sönmez bir ışık oldu ardından gidenlere. Küçük bir adımla değişti kaderimiz. Mutluluğa dönüştü derdimiz, kederimiz. Taşıyorken atayı bandurma bir gururla, korkunç bir savaş verdi denizde dalgalarla. O masmavi gözleri dalarken ufuklara, çoktan yelken açmıştı gemisi umutlara. Ardı sıra bir avuç yürekti vatansever, kimisi pür silahlı, kimisi dua eder. Yürek yürek birleşti, tek vücut oldu millet. Elbet böyle olacak, yakışmaz bize zillet. Adım adım hedefe, yürürken kutsal birlik, toplandı Anadolu, yeniden doğdu dirlik.
İstiklal Savaşımız işte o gün başladı. Silahtan yoksun ordu dağda taşta kışlada. Gece gündüz demeden kutsal savaşımızda birer birer yok oldu Haçlılar karşımızda. Zafer ancak kendine inananlara koşar. Kendisine güvenen aşılmaz dağlar aşar. İşte böyle sevdayla kucaklandı hürriyet, gazi ve şehitlerle kuruldu cumhuriyet. Ey büyük Türk gençliği, emanet artık sende. Onu koruyacaksın, can durdukça bedende. Dik durun, çok çalışın, onarla gururlanın, tüm dünya devletleriyle yarışa hazırlanın.
Gözlerde umutsuzluk yaşı. Al yüz doğan güneş. Bugün Çaltıburnu'ndan gülerek doğan güneş. Yıl bin dokuz yüz on dokuz. Mayıs'ın on dokuzu.
Ülkem dağıtılmış ordusu. Anadolu perişan. Şimdi gözler yollarda. Bandırma vapuruyla atam azgın sularda. O kapkara sulardan öyle muhteşem bir nur ki ulaşıyor semaya, yeniden hayat verdi onur Anadolu'ya. Samsun'da atan yürek Erzurum'dan duyulur. Bebelerin sütüyle Türk ordusu kurulur. Havza, Erzurum, Sivas, kurtuluşu müjdeler. Vahdettin, Damat Ferit, hani şimdi neredeler? Milletin iradesi Ankara'da buluştu. Bu ne güzel bir haber, bu ne muhteşem muştu. Artık zafer yakındır, yakındır güzel günler. Sakarya, Kocatepe top sesleriyle inler. İzmir'in kurtuluşu düşmanın sonu oldu. Yurduma göz koyanlar kanlarında boğuldu. Şimdi anıyor millet, millet ecdadını şükranla. Gerekirse tarihi yazarız yine kanla.
Jury at the bank down the bottom. You should've never doubted me. I'ma run to my last breath. I'ma hustle to my last breath. Yeah, yeah. Yeah, you should've never doubted me. The pain and the struggle follow me. The pop under. They try to push you aside, you gotta fight some. I had a line on the side and now we back up. I want that number one spot, I'm like icon. I got that beast in my eyes, I'm like Tyson. With my heart in your body to the end, to my last breath. I'ma hustle to my last breath.
Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Mavili mavili mor çiçek, mavili buradan geçecek. Ben bir çeşme yaptırdım, sevdalılar içecek. Ya leli, ya leli, ya lel havası. Vermiyor kızını gavur anası. Süpürgemin telleri süpürmüyor yerleri. Süpürgemin telleri süpürmüyor yerleri. Nerede olsa bellidir, bilecek güzelleri. Ya leli, ya leli, ya lel havası. Vermiyor kızını gavur anası.
Devam et. Hepsini birden. Yok çekerim. Hadi bakalım. Çok güzel. Eğil eğil. Toplayıp tut. Evet. Bir tane. İster bozuk ister ister iyi. Hadi. Elini cebinden çıkar. Çıkar elini cebinden.
Müdürüm bir de top fotoğraf alalım. Bak görüyor musun? Hem Halit hepsini çevirdi. Aferin Halit.
Geçerseniz birinci günlerini
Tamamdır. Ben çekmişim hadi sen. Doktorum şöyle arkaya bir geçsiniz beraber topluca alalım. Evet çocuklar buradasınız. Çok güzel.
Efendim isterseniz
Allah aşkına heyecana bak. Çocuklardaki heyecana bak. Ay maşallah. Evet. Evet, çok güzel. Evet kızım buraya bak. Çok güzel, bir tane daha alayım sana. Evet. Evet. Bu ya sıkıntı çekeceğiz. Evet. Çok güzel.
Başkanım siz de üç numaranın yanına alırsak.
Yok girme ama. Biraz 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 geri çıkalım lütfen. Please.
Bugün Pazaryeri'de Atatürk'ü Anma ve on dokuz Mayıs Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutladık ama nedense halkımızdan pek teveccüh yok. Yani eski du- duygular, eski coşkular yok. Sağ olsun okullarımız gene idare etti vaziyeti. Ama ben istiyorum ki bunu coşkuyla kutlayalım pazaryeriler olarak. Hepinizin bayramı kutlu olsun.